Benim için en önemli konu bu. Çünkü bir insan okuduğunu anlamıyorsa eğer, zaten o nasıl olup da testleri yanıtlayacak da soruları çözecek de yanıtlar verecek de nasıl verecek bu yanıtı? Türkiye'deki çocukların %29,3'ü kendi dillerinde, kendi okullarında 9 sene eğitim gördükleri okullarında okuduğunu anlamada çok kötü. %30,5'i ikinci seviyede kötü. Bu ikisi çok kötü ve kötü. Modern dünyada yaşayacak kadar Türkçe bilmiyor demek. Orta seviyede 26,4, iyi seviyede %12, çok iyi 1,8, mükemmel 0, 0. Bir daha söylüyorum 0,0. Bakın orada görüyorsunuz. Bu seviyede, bu rezillikte, bu utançta bir Meksika bir Türkiye. Ya Türkçe ya. 9. sınıfa gelmiş çocuğa Türkçe öğretememişiz. Ya %0,1 bile değil ya. Hani geçtim %1'i. 0,1 değil ya. Bir sonraki grafiği verin de arkadaşlarım. Ya bu utancın bendeki büyüklüğü bakar mısınız? Almanya'da 25,5, 24,7 İspanya'da, Türkiye'de 59,8. Peki en iyi seviyede, yani mükemmel ve çok iyi seviyede kendi dilini bilen çocukların oranı Türkiye'de 1,8, Almanya'da 8,1, İspanya'da 5,3. Ya bu nasıl olabilir? Bu nasıl olabilir? Hani ne diyeyim? Dizimi mi döveyim, kafamı mı taşlara vurayım? Bu nasıl olabilir?